Hepinize erkekliğim var.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs> DOORS RP DOORS RP ya bir sus.
<laughs> Konuşalım.
DOORS DOORS komik RP
<laughs> Arkadaşlar DOORS komik RP yaptık arkadaşlar. Arda ile beraber. Çok komik <laughs> oldu. Çok da eğlenceliydi. Biz izlerken bile çok eğlendik. Ay izlerken diyorum, yaparken bile çok eğlendik. Sizin de eğleneceğinizi düşünüyoruz.
kamera arkasında.
Ha?
Kamera arkasında eğlendik.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten çok komik oldu arkadaşlar. İsterseniz haftada bir böyle videolar atabiliriz.
Tabi daha fazla böyle videonun gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Eğlenceli olur. Evet arkadaşlar, güzel bir insan.
İyi seyirler.
Arkadaşlar bu arada iyi seyirler ama ondan önce bir şey diyeceğim arkadaşlar. İki şey diyeceğim. Bir şey değil. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Biz bu video için gerçekten çok çaba gösteriyoruz. İkincisi <laughs> ne diyecektim lan ben?
Arkadaşlar iyi seyirler.
Dur ama önemli bir şeydi, dur.
Ya ne önemli bir şey, ne? Ne önemli bir şey?
Sen iki kaydı durdursan hatırla. Arkadaşlar şimdi hatırladım, yaklaşık bir 10 dakika geçti. Olay.
Falan aynen.
Arkadaşlar isterseniz Arda'yla bir şarkı yapabiliriz. Aklımızda birkaç fikir var değil mi Arda?
Ha, söyleyeyim mi bir fikri?
Evet ben biliyorum lan zaten.
Şey şarkısı. Keko.
Evet arkadaşlar, hatta bir ara çekeceğiz demiştik. Ondan uzun süre video atamamıştık. Bir de ihlal yemiştik bildiğiniz gibi, küçük bir ihlal.
Hı. Senin yüzünden yedik.
<laughs> Hayır git.
Bu arada siyasi ve politika yüzünden bir tane videomuz kaydı. Ne?
Sus sus, yine şey yeriz.
Siyasi ve politika yüzünden bir tane videomuz kaldırılmıştı. Büyük ihtimal ondan ihlal edik.
Seni çekti.
Çok yaşa. <laughs>
<laughs> Kanka sen bir video çekmiştin herhalde, ondan ihlal yedik. Onu sildin sonra, ondan yedik falan dedin hatta bana.
Ha, hatırladım. Neyse arkadaşlar, iyi seyirler.
Evet. Ne güzel lan. Oğlum ben en son Çaycı Hüsamettin'in yerindeydim. Oğlum ben nereye geldim? Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Ulan bu çakmağı aldım şimdi, bir yerlerini yapmadım mı? Gel lan buraya. Oğlum ben nereye geldim? Hüsamettin abi sen beni nereye gönderdin? Ulan o çayın parasını ödemeden gitmeyecektim. Ulan Hüsamettin abi.
Senin ben o çayının da kıçıma koyacağın süpürgenin de olacak işin de abi saygılar. Seni ben Aa!
Merhabalar.
Abi ben şeye bakmıştım abi. Abi ben kiralık ev bakıyordum.
Neye?
Abi gelme.
Sen gel lan buraya şimdi. Seni ben yemez miyim?
Vallahi kıçını başını yakarım, akıllı ol. Kıçını başını yakarım.
Seni ben yemez miyim? Aa, hele bir yok kardeşim.
Saçını başını yakarım lan senin. Hoş, hoş, uzaklaş, uzaklaş.
Hele bir yok. Hele bir yok lan. Ay lan en son Hüseyin'deydim ben. Ne oluyor ya? Ah, ne oluyor?
Lan sen kimsin lan?
Sen nesin?
Burası
Ah, ah, kurtuldum mu lan ben ondan? Ne oluyor? Nereye geldim? Ulan çaycı Hüseyin. Keşke o parayı ödeseydim. Burası neresi? O ne? Ah! Sen nesin? Sen nesin? Sen nesin lan? Bu ne? Bu ne?
Zor zor kaçabildim. Lan temiz hava. Ah dışarıyı gördüm. Buradan kaçmam lazım. Bir yerlere tırmanmam lazım. Oh.
Merhaba.
O ses nereden? Ana! Lan bu kim? Çaycı Hüseyin. Oğlum senin ruhunu da bulduk. Allah belanı vermesin. Hüseyin senden çay içeceğime yemin ediyorum ki sen de sizin
Aa, ben Hüseyin'in kemikleriyim. Hüseyin sizin yüzünüzden öldü ulan.
Lan ruh da çıkmadı. Allah kahretsin. Aa!
Ah, o kemikten zor zor kurtuldum. Bu gözler ne be? Beni takip ediyorlar. Tövbe tövbe. Burası neresi ya? Bu ne böyle hac var elimde? Bilmiyorum. Neyse ben gireyim bu odaya. Burası neresiymiş? O ne lan? Yerin altından bir şey çıkıyor. O ne lan? O ne? O ne? Sen nesin? Sen nesin? Sen nesin? Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Ah! O ne? Ne oluyor? Ne oluyor? O sesler ne? O sesler ne? Ne oluyor?
Ulan bu çocuklar nerede?
Ay.
Ben onları bir bulursam.
Oh.
Selamünaleyküm abi.
Merhabalar. Nasılsınız?
Merhabalar.
Biz
Artık bir çaycı Hüseyin de onların bahsettiği yerde içmeye gideriz ha o çayı.
evet.
Güzel diyorlar valla.
Vallahi. Bak kemik olmayalım. Bak bir tane bir tane efsane var. Oraya gidenler kemik oluyormuş.
Ne olacak be? Şu Tokyo Drift'e bak be. Abim kralından öğren bunları bak bak bak.
Of of abi of.
Bak bak. Allah kahretsin benim tutuldu lan. Benim tutuldu.
Oo, çocuğum beli tutuldu.
Allah kahretsin. Abi yardım et abi.
Allah kayboldum. Kayboldum.
Aa! Kaç lan kaç.
Koş.
Aa!
Kaç.
Kaçıyorum.
Ay.
Abi ben kaçtım, seni bekliyorum. Abi.
Dur gaza geldim, geliyorum.
Abi sen çok çok kaldın lan orada. Gel abi.
Dur geldim ya. Lan neredesin, göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun abi, bak ben buradayım.
Dur ışık tutayım. Heh, ışık tuttum, ortaya çıktım valla. Fener miyim lan ben?
Abi ışığı kapatsana bir.
Dur gözüm mü gitti?
Abi. Neredeyim abi?
Lan.
Abi yokum. Abi.
Oğlum ışık tut.
Ah ah. Geldim abi.
Işık tutunca geliyorsun oğlum sen.
Abi.
Abi
Abi abi. Abi ışık yok burada abi. Abi abi.
dur, gel doktora gidelim.
Abi.
Doktora gidelim gel. Gel önden git.
Aa bak bu doktorumuz değil mi işte?
Pardon. Bu çocuğun bir sıkıntısı var. Bakın ışığı kapatınca bu yok oluyor. Bu normal mi? Açınca da bak düzeliyor.
Doktor bey kayboldum. Ha.
Bakın. Siz bunu bir check-up yaptırsanıza be. İyi olur ya.
Aa yaptı bir şey. Anlamadım. Babana bakıyor çünkü.
Dur. Aa oldu oldu.
Aa oldu abi. Abi tam ışığı kapat abi.
Allah razı olsun abi.
Abi pilim bitmesin abi. Neyse.
Birazdan ödemeyi yaparız.
Biz
Vay be ne güzel yerlere geldik.
bu yolun sonu sanırım. Abi.
Abi.
Sanırım yolun sonuna geldik.
Nasıl? Bir şey geliyor lan.
Ne geliyor abi?
Sesler duydum sanki.
Bir bakayım ne oluyor? <gasps> Bir şey geliyor, kaç abi. Abi kaç.
Ne? Ne geliyor? Neyin kafası bu?
Sik diye bir şey geliyor. Sik diye bir şey geliyor. Kaç abi.
Kimin şeyi? Oğlum ne oluyor? Dur bir ışık tutayım be. Sen hayırdır oğlum?
Ne oluyor abi?
Gel lan buraya.
Abi o ne? Abi o ne?
Bu ne lan? Tövbe bismillah oğlum kaç.
Kaç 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 abi.
Kaç. Kaç lan bizi öldürüyor.
Abi kayboldum ben gene abi.
Abi oğlum ışık tutuyorum kaç. Lan kaybolduk. Ne oluyor?
Görünüş abi. Abi ben kaçtım.
Oğlum. Neredesin lan?
Abi Hüseyin abi.
Geldi. Geldi.
Hasan abi, Hasan abi gel Hasan abi.
Aa!
Hasan abi gel.
Aslan abi geldim oğlum. Işığı kapatayım.
Gel Hasan abi.
Dur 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 dur. Işığı kapatamıyorum. Otomatik modda kaldı. Hasan abi.
Abi.
Öldüm abi, öldüm ya.
Abi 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 oyun gitti abi.
Abi öldüm oğlum, ne konuşuyorsun ya?
Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Lan dur beni bekle, beraber bitirelim arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii güzel bir role play yaptık.
Roleplay gibi de değildi, böyle eğlence şey gibiydi. Gayet güzeldi arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atın, gayet komik oldu. Kanka internet gidiyor oğlum. Ben giremiyorum lan.
Ben de giremiyorum. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.